Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün Katana Zero oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Pekala, bana şu maskeli adamlardan tekrar bahset. Anlıyorum, o halde en başından başlayalım. Bu oyunu yaklaşık bir kez bitirmiştim. İki kez de olabilir. Bir kere modlu bitirdim, bir kere bu şekilde vanilla normal bitirdim. Ee, oyun oldukça güzel ve hikayeden hala anlamadım. Hikayesi çünkü karma karışık ve değişik bir şey ama easter egg'lerin bazılarını biliyorum. Onu da benimle beraber öğrenirsiniz diye ümit ediyorum. Ee, eğer hızlı speedrun yapmak isterseniz de save dosyası da paylaşabilirim. Oyunun çünkü speedrun özelliği de var diyebiliyorum. Evet, hadi başlayalım. Çağrı diyor. Vardın mı? Daha sonra oradayım. Fırsat kapısı kapanıyor. Olabildiğince acele etmen gerek. Bilim adamı fabrikanın bir yerinde rehin tutuluyor. Evet. Devam et. Onu kurtar ve ona çıkış noktasına kadar teş... Ney? Eşlik et. Tamam. Birini yok edeceğin zaman ön sezini kullan. Okey. Buraya kadar hiçbir sorun yok. Ve unutma, kimseyi sağ bırakma. Hadi bunu da yapalım. Vallahi gecenin bir saati çekiyorum videoyu. Çok öyle argo margo fazla konuşamam. Kısmi konuşabilirim. Evet. Devam edelim. Of. Bir de şimdiden uyarı geçeyim arkadaşlar. Ee, oyun bayağı sarsıntılı. Yüksek ihtimal sarsılmayı vesaire kapatırım. Ee, bu oyun galiba Hotline Miami'nin bazı developerları da yapmış diye biliyorum. Bazı developerlar da yani bu işin içinde. Hotline Miami'ye yakın bir oyun zaten. Yani. Devam edelim. Bu arada Camtasia'dan yapmayacağım video editlemeyi. Vegas Pro diye bir şey buldum.
Umarım Vegas Pro işime yarar ya. Bir de bana acilen video editleme programı önerisi yapılması lazım. Yani editte gerçekten zorlanıyorum. Ama her şeyden önce bu şeyi yapalım ya. Bu ekran sarsıntısını kısmamız lazım. Böyle olmaz. otuz iyi. otuz beş iyi. Güzel. Kaydetmedik değil mi? Kafamı sikeyim ya. Aa yok, kaydetmiş. Güzel. Biraz daha iyi. Devam edelim. Hadi gidelim. Gidelim gidelim çabuk çabuk. Hadi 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 hadi. Acelemiz var, işimiz gücümüz var. Hadi hızlı ol. Ve bilim adamımız patlatıldı. Bunu, bunu kasete almışızdır. Çocuklar, çöpleri çıkarma vakti geldi. Lazerlere dikkat edin. Oy, silahlı adamlar. Bitti bu kadar. Oyunu bir tık unutmuş gibiyim ya. Ben güzel oynayamıyorum. İşverenin görev hedefinin tahliyeden önce ölmesinden memnun değil. Eve git ve dinlen. Yarın yeni bir iş alacaksın. Tamam. İşverenimiz de bir işverenimiz olsaymış yani. Psikologdan işveren mi olur amına koyayım? Vallahi ya. T V evet açılsın. Üçüncü bölgedeki terk edilmiş bir fabrikada en az on iki kişinin öldüğü veya yaralandığı bildirildi. Ölenler arasında ilk olarak üç hafta önce kayıp olduğunu bildirilen hükümet bilim adamı David Bey de var. Davud Bey de var. Polis, cina- polis cinayetlerle ilgili birkaç ayrıntı yayımladı. Ancak bunun çete bağlantılı olduğunu belirtti. Vay anasını satayım. Sıradaki haberimize geçelim. Yeni yerleşim. Biz niye bunu okuyoruz ki abicim ya? Devam. Boş boşuna okuduk.
Kabusla uyandık güne. dokuz günümüz kaldı. Buyurun gelin oturun. Dün gecenin şartlarına rağmen iyi görünüyorsun. Başlayalım mı? Dozunu yarıya düşüreli iki ay oluyor. Hala halüsinasyonlar görüyor musun? Bir süredir görmüyorum. Bu iyi. Neredeyse iki ay oldu. Yakında tekrar dozu düşürme hakkında konuşabiliriz. Artık kimseyle konuşmuyorum. Evet, işimizin niteliği belli bir takdir gerektirir. Belki ileride ayrıcalıklarını genişletmeyi düşünebiliriz. Ver artık ilacımı. <laughs> İlaç sadece tedavinin küçük bir parçası, iyileşme <laughs> sadece iletişim yani. <laughs> Tamam hadi kabuslarım geri döndü. Anlıyorum. Bu tedavinin yan etkisi olmalı. Bana rüyalarından bahset. Gölgeler etrafımı sardı. Abi şu müzik varken ciddiye alamıyorum çok ya. Gölge odaya girer. Bana onun hakkında bahset. Bana doğru gelmiyordu. Bir makineye gidiyordu. Belki de gölge makine operatörüydü. Sanırım o bir bilim adamıydı. Evet. O şahıs muhtemelen canını yakmadı. Ondan korkmamalısın. Evet. Sanırım haklısın. Zamanımız doldu. Dosyanı alayım. Abi müziğin güzelliğine bakar mısınız ya? Kalite akıyor. Öncelikle spoiler vermeyeceğim. Beraber öğrenelim. <clears throat> Gerçi ben biliyorum ama e, spoiler vermemek adına hiçbir şekilde konuşmayacağım. Oynayacağız, hepimiz göreceğiz. Bu oturum epey işbirlikçiydin. Evrak dosyasında bu gecenin görev bilgisi var. Yarın konuşuruz. Yani bana kalırsa öyle arkadaşlar. Dosyayı aç- açalım. Yaş elli altı. Boy. Ha? Siktir et, kahverengi. Neyse. Josh Rose. Yeni Yerleşim Savaş Sonrası Yeniden Yapılanma Vakfı'nın Y S I Başkanı. Saygın teknoloji milyarderi ve hayır. Tren ve savaş ilaçlarının hareketlenmeleri altından desteği var. Ağır korumalı, dikkatli ol. Okuduktan sonra yok et.
Şu yukarıdaki derece merece falan ilgimi çekti de orada bir şey gördüm sanki gibi hissettim ama meğersem bir şey görmemişim arkadaş. Burada mesajım gelmiş. Oh. Devam edelim abi. Kaç dakika oldu lan? dokuz dakika oldu. Güzel. Gayet iyi gidiyor. Bu oyun çok hızlı. Merhabalar, yardım edebilir miyim? Sadece geçiyordum. Vay canına, ne kadar ilginç bir kıyafet. Cosplay derler buna. Oo, animelere bayılıyorum. Kimi canlandırıyorsun? Ee, çok havalı. Hiç duymamıştım. Ne ile ilgili? Cyberpunk distopyasında geçen çocuklar için kart oyunu. Vay! Kart oyunlarına bayılırım. Hem de Cyberpunk distopyası. Webflix'te mi? Ee, Webflix için fazla kaliteli. Oo. Sanırım bunu internette araştırmam gerekecek. Neyse, iyi günler bayım. Teşekkürler. Yürü gidelim amına koyayım ya. Yani ufak tefek böyle konuşma ya, böyle okumaları seviyorum ya. Hotline Miami'de tabii her şey İngilizce olduğu için batırmıştık. Bunu da batırmamaya çalışacağız. Gel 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 gel. Patron, Ejder, o burada. Güvenliğe attırın. Konuşma lan. İşini yap. Bir dakika. İşimizi güvenceye alalım. Gerçi her kat edindiğimizde, yani ilerlediğimizde aldığımız eşyalar kayboluyor neticede. Yani o yüzden almanın da bir mantığı yok. Yürü. Şunu alayım. Bu arada sağ tıkla alınıyor. Onu da söyleyeyim. Bas siktir. Ee, bu lavukların taktikleri arkadaşlar aynı bu şekilde. Evet. Aha. Aynen bu şekilde. Ha, böyle oluyor işte yani. Şey yapmayınca amına koyayım. Dikkat etmeyince böyle oluyor. Buradan mı gideceğiz? Aa, ben ileri gideceğiz sanıyordum. O kadar çok kaptırdım ki kendimi. Bu oyunun modu şu şekilde arkadaşlar. Ee, sarı saçlı yakışıklı karizma bir abi oynuyoruz. Böyle bir seksen boylarında, bir doksan boylarında. Kaslı yapılı, iri yapılı böyle manyak bir abi oynuyoruz. Ee, onu da oynar mıyım bilmiyorum. Ben yüksek ihtimal onu oynamam. Şunu oynasak ya kafi yani. Ama isteyene onun dosyasını atarım.
Modun kurulumu biraz, kurulumu aynen. Kurulumu birazcık zor. Ama size böyle bir iyiliği yaparım. Ah siktir. Orada bir easter egg var arkadaşlar. Onu da göstereceğim size. Ama hikayeyi anlamak adına neyse yapmayayım. Şimdi düşündüm biraz. Aa! Lan oğlum tabancalı elemanı vurduk ya. Pardon. Çok bağırdık. Ah sikiyim amına koyayım. Thomas Shelby'yi öldük ya. İsmi ama Thomas Shelby. Ya Thomas Shelby gibi görünüm var, ne yapabilirim? Evet. Neden burada olduğunu anlıyorum. Beni öldürmek seni tatmin etmez. Ah, sen beklediğim gibi birisi değilsin. Senden birden fazlası olmasına şaşırdım. Birden fazla mı? Bilmiyor musun? Neyse, bir önemi yok. Savaşta sayısız hata yaptık. Amına koy, boşuna felsefe yaptık. Neyse. Genelde şuradaki vazoyu alıp adamın kafasına atınca ölüyor ve üzerinden anahtar çıkıyor. Ve bu anahtarları toplayınca oyun size başarım kazandırtıyor. Yani farklı farklı kılıçlar, bıçaklar vesaire vesaire şeyler açıyorsunuz. Dur! Bu binada silah seslerine dair ihbar aldık. Kimsin sen? Aa, o sadece misafirlerimizden biri. Tamam da misafirinin üstü başı kan içinde. Bunu nasıl açıklayacaksın? Eee, cosplay. Bu doğru. Bana Shinju Sakamura from X bir Sakura Redux iki olduğunu söylemişti. Vallahi iyi salladık. İyi o halde. Geçen yıl kalitesiz cosplay yasağı kalktığı için şanslısın. Gidebilirsiniz. Efendim. Gidelim yandan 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 güzelim, yandan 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 güzelim. İyi günler Shinju. Evet, bu sesimi ilk ve son duyuşunuzdu arkadaşlar. İşverenin sonuçlarından dolayı memnun. Eve git ve dinlen. Yarın yeni bir iş alacaksın. Tabii efendim. Of, ne oluyor lan? Ha, hatırladım. Hey, nereye gittiğine dikkat et. Seni tanımıyorum. Sen gerçekten o gürültücü komşu musun? Meşgulüm. Ah, üzgünüm. O halde seni yalnız bırakayım.
Sıradaki haberimize geçelim. Murdover Otel'de korkunç bir olay patlak verdi. Çete bağlantısı olan çatışmada en az yirmi sekiz ölü var. Ananı sikim, o kadar adam öldürdük mü lan biz? Aralarında eksantrik milyarder George Rose da var. Aman yat gitsin amına koyayım. Teras suite'inin balkonuna düşerek hayatını kaybetti. Kendini attı. Şakaydı. Oğlum böyle bir psikopat bir oyunda şaşırmamız mı gerekiyor? on altı dakika olmuş bu arada. Güzel. <laughs> Buyurun, gelin, oturun. Uyku alışkanlıklarından başlamak istiyorum. Kabusların yeniden ortaya çıktı mı? Bunun hakkında konuşmak istemiyorum. Rüyalar zihinsel durumuna pencere olabilir. Benimle işbirliği yap ki anlamlarını bulabilelim. Rüyamda vuruldum. Aa, anlıyorum. Bilim adamının seninle konuştuğunu mu söyledin? O ölmeden önce bana bağırmıştı. Ve hemen sonra vuruldu mu? Belki de seni uyarıyordu. Saklan! Onlar! Evet, bu daha çok bir uyarıydı. Muhtemelen başka şeyler hakkında konuşalım. <clears throat> Biliyorsun bu rüyalar yaralan, yaralanma öncesindeki travmatik anılara kök salmış olabilir. Yaralanma mı? Savaşta sana miras kalan neredeyse ölümcül kafa travması seni zayıflatıyor. Hafıza kaybı ve çarpık zaman algılama rağmen, algılamana rağmen buraya kadar işi götürdük. Taşıdığın hizmet madalyası, fedakarlıklarını ve geçmiş yaşamındaki bağlar için önemli bir hatırlatıcı. Yalnız virgülden sonra V gelmez. Onu da söyleyeyim. <laughs> Bak. İyileşmen yavaş ama cesaret verici. Söyle bakalım özel yaşantın nasıl gidiyor? Aynı tas aynı terane. Anlıyorum, sosyal gelişme, iyileşme sürecinin parçası olmasına rağmen başkaları ile etkileşime girebilmenin daha çok erken olduğuna, erken olduğuna inanıyorum. Anlıyorum. Pekala, bugün çok işbirlikçiydim. Bir saniye. <laughs> Abi ben bu müzik varken vallahi ciddiye alamam. Kusura bakmayın. <laughs> Ya müzik güzel ama güldürüyor adamı. Yapacak bir şey yok. Ciddiyeti bozuyor.
Şey, bu oturum bayağı verimliydi. Yarın devam edeceğiz. Dostlar arada bazı kronik rahatsızlığımdan dolayı hani genzim tıkalıyor. O yüzden sizle de rahatsız etmek, etmemek amacıyla arada kendimi susturuyorum. Arada videoyu kesiyor da olabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Bu görevi de yapalım, ondan sonra bitirelim. <clears throat> D J Elektro Kafa. Üst sınıf ikinci bölgeden gelme popüler bir D J kulüp uyuşturucularının ticaretinde yer almış. Etrafında çok fazla koruma yok. Lakin etrafı kulübe gelen ki ya siktir et amına koyayım, yap görevi git ya. Şimdi size bu görevde taktik vereceğim arkadaşlar. Hazır mısınız? Gayet mantıklı bir taktiktir bu. Yani kullanışlı bir taktik. Aa siktir ya. Evet. Ufak hatalar yapabiliyoruz. O yüzden çok da şey yapmamak lazım. Adamları lay-, leylek ederim böyle. Hayır. Ya oradan beni nasıl görebilirsin ki abi ya? Daha alanına bile yaklaşmadım. Of. Tamam. C T R L he. Doğru. Bizim böyle bir özelliğimiz vardı değil mi? Güzel. Buraya kadar iyi ilerliyoruz. Güzel. Gücü ne yaptın sen? Devam. Oba. Of. Kritikti bu. Hayır. Ha bu arada evet, söylemeyi unuttum. Mermileri de dodge'layabiliyoruz. <laughs> Ananı sikeyim. Oğlum. Salaklık bende. Pompalı, yani pompalı tüfek tutan polise kafa atmayacaksın abi hiçbir zaman.
Oğlum ben niye tryhard oynamaya çalışıyorum ki? Atacaksın şunu. Tamam mı? Birini dodge'layamadık ama olsun yani. Bu da çok sıkıcı oluyor yani böyle oynamak. Ama yapacak da bir şey yok. <laughs> Bazen heyecanlanabiliyorum, pardon. Yani oyunun ne kadar tillahı da olsak heyecanlanabiliyoruz. Evet. Oraya erişebilmem için ne yapmam gerekiyordu lan benim bu görevde? Ha, taktik anladık. Güzel. Bir şey ya da neyse boşver. Bir şey merak edip bakacaktım da bakmayayım dedim. Ah! Evet, o sondaki silahlı koruma için yapabileceğim hiçbir şey yoktu maalesef. Gelin lan. Evet. O odaya daha girmeyeceğiz. Lan nasıl ya? En iyisi ben şu shake'i kapatayım arkadaşlar. Böyle olmaz ya. Harbiden yani hem siz hem ben, özellikle ben rahatsız olacaksınız. Birbirimizi yormanın bir alemi de yok. Bak daha rahat oynuyorum. Elektro kafa ile konuşamazsın. Ne? Elektro kafa ile konuşamazsın. Sen bunu dersen konuşacağız. Evet. Sen ee, gerçek misin? Tanrım, biriniz yardım etsin lütfen. Evet. İşini de bitirdik. Oğlum nasıl lan? <laughs> Adamın kafasını şişe attım, nasıl lan? Bir şey unutmadık, güzel. Bir şey aldım mı? Ekstra yok. Şu polisi de öldürelim. Ya polis bunlarla niye ya? Ananı sikeyim, of. Korktu. Sadakatine ve talimatlarına harfiyen uyman not edildi. Temizlik ekibi yolda. Yarın yeni bir iş alacaksın. Sen şu bay çocuklarla konuşamayacak kadar meşgul adam değil misin?
Merhaba. İyi adam rutinini bırak dostum. Yoksa ben... Ne? Yoksa Behemoth kızmaya başlayacak. Rar. Şimdi öt bakalım, Leviathan'ı nerede saklıyorsun? Neden bahsediyorsun sen? Bana maval okuma ulan, şunu izle. Behemoth sadece Leviathan'ı çekil yolumdan. Bizi içeri al. Yapacak bir şey yok. <laughs> Artık Leviathan'ı benden saklayanın kim olduğunu biliyorum. Yürü adamım. Olmaz. Kapıyı aç yoksa Behemoth kapıyı senin için açacak. Olmaz. Bütün bunların gırgır şamata mu olduğunu sanıyorsun bayım. Burada görünecek, görünecek bir şey yok. Şimdi aç şunu, olmaz. Kıçına tekmeyi attırtma bana. Aç şunu. Hayır. Bütün gün bekleyebilirim bayım. Açacak mısın? Hayır. Behemoth ya tamam hadi gir amına koyayım. Seninle mi uğraşacağım ya? Daha YouTube'a daha video video atacağım, yükleyeceğim amına koyayım. Uğraş dur ya. Ne berbat bir yer. İçeri girmemi istememe şaşmamalı. İşte Behemoth'u al. Yakınlaştığında parlayacak. Ya bacım sal. İçek şunu ya. Ara buzdolabı. Ya buzdolabını ne arıyorsun sen ya? Ara kanepe. Gördün mü? Biliyordum. Bunca zaman sendeydi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Merhaba Leviathan. Rar. Onun orada olduğunu bilmiyordum. Tabii oyuncaklarla oynamak için fazla yaşlı değil misin bayım? Pekala. Gitmem gerek. Leviathan sende kalabilir. Şimdilik. Ama ona nazik davranmazsan benle Behemoth senin kıçını tekmeleriz. Bye. Hmm, sıradaki haberimize geçelim. Yeraltı D J Elektro Kafa cinayetinden bir ipucu yok. Yerel gece kulübü Club Neon'da sahne alırken ölümcül bıçak yarası almış. Acaba neden? Ananı sikim, oyun bozuldu. Burayı unuttum, hatırlamıyordum burayı. Şimdi arkadaşlar, e, buraya kadar eğer izlediyseniz teşekkür ederim. İkinci bölümü gelir mi bilmiyorum. Tadımlık seri gibi olur diye düşündüm. Ne oluyor lan?
Ha, en sonunda bizim lavuğu öldürüyor. Okey. yedi gün kaldı. Buyurun gelin oturun. Ama ben oturmayacağım. Üzgünüm. İzlediğiniz için teşekkür ederim öncelikle. Videoyu beğenirseniz gerçekten memnun olurum. Ee, diyeceklerim bu kadar. Onun dışında bilgisayarımın maalesef bazı parçalarını değişmek durumunda kaldım. Ee, bu sebepten dolayı da format atmak zorundaydım. Format attığım için de Assassin's Creed'in bölümleri yani aşırı geç gelir. Zaten zevk almıyorduk arkadaşlar. Hani oynuyordum falan. Çok tribe giriyordum. Çok sinirleniyordum. Durmadan küfür müfür havalarda uçuşuyordu. Ben bile rahatsız oldum. Yüksek ihtimal ikiden devam ederim. Hem oranın save'ini belki kurtarabilirim. Tekrar bir format işlemi görürsem eğer. Ee, izlediğiniz için tekrardan dediğim gibi teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.